Yeşilçam'a, Türk sinemasına yıllarını verdi. Zorlu ve tehlikeli aksiyon sahnelerinde yer aldı. Kavga sahnelerinin vazgeçilmez ismi Cüneyt Arkın'ın da cengaveriydi. Lakabı Yeşilçam'ın zıp zıpı oldu. Yüzlerce filmde oynayan seksen yaşındaki Necdet Kökeş şimdi bir otel odasında tek başına yaşıyor ve hediyelik eşya satarak geçimini sağlıyor. Altay Altuğ ve Mehmet Şahin'in özel haberi.
Ben de sizlerdenim. Bizdenmiş. Şimdi senin o yalancı dilini keseyim de gör.
Kızıltuğ oğlumla sana emanet Çakır.
Bahtın açık olsun.
İmkansızlıklar içerisinde çektiğimiz filmler.
Dur zıp zıp. Dilini kesersen buraya neden geldiğini nasıl öğreniriz? Bırak beni koca ahbap.
Doğal efekt.
Zıpladı, atladı, kaçtı, kovaladı ama en çok da dövüştü.
İki üç tane Bizanslı'ya hakladın diye kendini Battal Gazi mi zannediyorsun dedim.
İki kötü şövalye tepeledin diye kendini Battal Gazi mi sanıyorsun? Ben yokum bu işte arkadaş.
Koşuyorduk, kovalıyorduk. Geriye döndük, Allah razı olsun.
Kimi zaman surların tepesinde, kimi zaman at üstünde, kimi zamansa ağaç dallarının arasında akrobatik hareketleriyle yürekleri ağza getirdi.
Benim lakabım zıp zıptı.
Neden zıp zıptı?
Çok zıplıyordum da ondan herhalde.
Ne hissettiriyor şu an böyle görünce? Buralardan atlıyordunuz, zıplıyordunuz bir dönemlerde.
Gençliğimizi, her şey. Her geçen gün biraz daha yaşlanıyoruz.
Yeşilçam'ın vazgeçilmez karakter oyuncularından Necdet Kökeş. O kendi jenerasyonundan geriye kalan sayılı sinema emekçilerinden.
Herkes özlüyoruz. Ayhan Işık, Cüneyt Arkın, Kadir İnanır. Hepsinde arkadaşlarının rolünü canlandırdım.
Yeşilçam'ın zıp zıpıydı. Aksiyon sahnelerinin vazgeçilmez ismiydi. seksen yaşındaki Türk sinemasının emektarı Necdet Kökeş, Cüneyt Arkın'la birçok filmde oynadı ve onun cengaveriydi. O şimdi yaşlandı. Onun yerine buralardan biz atlayıp zıplıyoruz.
Ben şimdi yaşlı mıyım? Uçma sahnem var benim. Cüneyt Arkın dedi ki, evlat dedi, ayaklarını aç dedi, havada ben seni dedi, slow çekeceğim, onu kullanacağım dedi.
Yeşilçam'ın karakter oyuncuları Yeşilçam'ın neyiydi sizce?
Kahramanlarıydı.
Değil mi?
Tabii.
Emekçileriydi.
Emekçileri, kahramanları. Karakter oyuncusu olmasan şönlerle kim yan yana gelecek, oynayacak? Rahmetli ustalarımızın, biz onların çıraklarıyız.
Kalenin dışında beni bekle. Onları kurtarırsam alıp götürürsün.
Olur. Nasıldı Cüneyt Arkın'la o sahneleri çekmek?
Yetişemiyorduk ki Ayhan abinin dediği gibi, Ayhan Işık'ın dediği gibi. Dört dola gidiyor, ata atlıyor, tekrar <laughs> biniyor, bir şeyler yapıyor. Öyle bir Türk sineması bir daha mümkün değil.
Zaman su gibi akıp geçti. Ancak Necdet Kökeş'in içindeki oyunculuk ruhu asla bitmedi. Anıları konuşunca yeniden yaşıyor o yılları ve sahneleri.
Tamam baba.
Ağızdan çıkarıyorlar o sesi değil mi? Ağızdan çıkarıyorlar.
He.
Mideye vurduğunda.
Dublajlı, sesli oynuyoruz.
Vefasızlığı tadan Yeşilçam emekçilerinden biri seksen yaşındaki Kökeş. Şu günlerde ise tek başına bir otel odasında yaşıyor ve hediyelik eşyalar satarak geçimini sağlıyor.
Masada stand açıyorum, açarız. Hava soğuk ya, onun için pek açmadım.
Nerede kalıyorsunuz şu an?
Tarlabaşı oteldeyim. Yalnız ve cesurum.